Evet bugünkü e, karşılaşmaya çıkarken maalesef geçen hafta kaybettiğimiz puanlardan sonra tabii üçüncü olarak maça çıktık. O yüzden Giresun'a ve Adana Demirspor'a e, tekrar yanaşmak için bugün karşılaşmayı kazanmamız gerekiyordu. Oyuncularımız da e, gerçekten bu işin bilincindeydiler. Maça iyi başladık, golü bulduk. Sonra yine pozisyonlarımız vardı. Ondan sonra tam içeri girerken 2-0'ı bulduk. Bu rakibin direncinin biraz daha kırılması, sistem ile alakalı değişiklikler yapması ve sonrasında da risk almasına sebep oldu. İkinci yarıda yine pozisyonlar bulduk, golü bulduk, direkten dönen topumuz vardı. Oyunu iyi getirdik. Sonrasında da kapanışı da güzel bir şekilde yapıp, ihtiyacımız olan camiamızın, taraftarımızın, ihtiyacı olan morali motivasyonu sağlayacak hem güzel oyunu hem bol pozisyon ve beraberinde bol gollü bir galibiyet bizim için güzel oldu. Ben tüm oyuncularımızı tebrik ediyorum. Bursa Spor'u da tebrik ediyorum. Bence bu ligin renkli takımlarından iyi takımlarından bir tanesi ve en başarılı kadro yapısına baktığımız zaman o gençlerle en başarılı birkaç tane takımdan da bir tanesi bence. O yüzden onlara da bundan sonraki dönemde başarılar diliyorum. Birkaç tabii hafta içindeki gündemle alakalı söyleyeceklerim var. Tabii Caner, Kerem ve Burak arkadaşımız, başkanımızın ve yönetimin aldığı karar neticesinde aramızdan ayrıldılar. Bununla alakalı çok tabii şeyler yazıldı, çok çirkin şeyler yazıldı medyada, sosyal medyada. Ama oyunda çok pis şeyler konuşuldu. Dolayısıyla bununla alakalı bir açıklama yapmak istiyorum çünkü çocuklar e, bizim kardeşlerimiz e, ve e, çok düzgün de insanlar. O yüzden e, onları böyle zor durumda bırakmamak lazım. Biraz vicdan sahibi olmak lazım. Yok işte yumruk atmış da, yok küfür etmiş de, yok karşı çıkmış da falan böyle böyle bir şey olmadı. E, sadece başkanın almış olduğu bir e, Karardı bu, teknik bir karardı. Dolayısıyla bu işi de böyle ben açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bugüne kadarki hizmetlerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Bir başka mevzuda tabii çok aslında değinmek istemiyorum ama üç tane çok kritik karşılaşma oynayacağız. Bu kritik karşılaşmalarda tabii ki amacımız bütün maçları kazanmak. Sonrasında da rakiplerimizin oynayacağı zorlu karşılaşmalardan bizi Süper Lig'e çıkaracak sonucu beklemek. Ben yani taraftarlarımızdan e, özellikle e, oyuncularımızla alakalı daha böyle onların moralini motivasyonunu arttıracak e, güzel şeyler bekliyorum. İşte bizimle alakalı tabi belli bir kesimin beklentisi var. Onlar da merak etmesinler. 3 hafta sabretsinler sadece. E, dolayısıyla böyle de bir isteğimiz olacak. Ama şunu gördük ki bugün oyuncularımız sorumlu kaldılar. Olayı sahiplendiler ve sonrasında da güzel bir galibiyet elde ettiler. Onları tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki e, hedefimiz, amacımız işte akşam e, maçı değerlendirip yarından itibaren de bizim için yine çok önemli olan Boluspor karşılaşmasına hazırlanmaya başlayacağız. Ben inşallah sonunun güzel olacağına inanıyorum. Sportif anlamda 3 futbolcu yeterli bulmuyor futbol muyuz hocam? Kadro dışı bırakmayı düşünmüş müydünüz? Vallahi eee açık konuşayım. Kadro dışı bırakmayı düşünmemiştim. Yani bu tamamen başkanın kendi kararıdır. Sonuçta başkan kulübün de sahibi, eee takımın da sahibi. yarın bizim de görevimize son verebilir yani. Böyle bir şeyi var elinde. yani başkan bunu gayet net bir şekilde açıkladı kamuoyuna evet son olarak şampiyonluk gittiği gibi bir oluştu ortam oluştu Samsun'da bundan sonraki haftalarda ümitlerin tutması için neler söyleyeceksiniz? valla neler söyleyeceğim işte bugün oynadık kazandık haftayı yine kazanacağız inşallah çıkacağız mücadelemizi vereceğiz sonra Ankara da kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Sonra en son maçta Adana'da inşallah e, Süper Lig'e çıkış maçımızı oynayacağız. E, gördüğünüz gibi yani ligde e, herkes herkesten puan alabiliyor. Dolayısıyla herkes çok zorlu karşılaşmalar oynayacak. Daha üç tane daha e, çok zorlu e, 90 dakika var. Yani aslında ligin ligin bitmesine çok uzun süre var. Dolayısıyla böyle erken karar verip de hiç olmayacak hiç yakışmayacak şeyleri yapmanın hiç gereği yok ben onu söylemeye çalıştım şurada 3 maç kaldı 3 maç sabretsinler 3 maç böyle ne söyleyeceklerse onları içine atsınlar şu çocuklara moral versinler 3 maç sonra da ne söyleyeceklerse söylesinler yani benim söylemek istediğim bu Evet. evet, bugün herhalde sezonun en kötü oyununu ortaya koyan bir Bursa Spor takımı vardı sahada. Hiç bize yakışmayan bir oyun ortaya koyduk. Üç gün önce çok daha iyi bir Bursa Spor vardı. Çok daha enerjisi yüksek, isteği, arzusu ve e, maç konsantrasyonu yüksek bir takımdan bugün isteği, arzusu ve enerjisi çok daha düşük, maç konsantrasyonu çok daha düşük bir Bursa Spor vardı sahada. Rakibimiz ise tam tersi. Çok istekli, arzusu, enerjisi ve maç konsantrasyonu çok iyi olan bir Samsun Spor takımı vardı. Hemen maçın başında zaten ikinci dakikada öne geçtiler. Ve biz hiçbir oyunun hiçbir yerinde oyuna maalesef geriye dönemedik. Oyuna ortak olamadık. Reaksiyon gösteremedik. Çok fazlasıyla pas hatası yaptık. Çok fazlasıyla basit hatalar yaptık. Bu da çok rakibimizi daha fazla yüreklendirdi. Daha fazla ee, bize karşı oyun üstünlüğünü almalarını sağladı Sonrasında tabi e, devre biterken yani çok kötü bir zamanda 44. dakikada bir gol yedik Ve maç 2-0'a geldi 2-0 soyunma odasına gittik İkinci yarı bazı uyarılar oldu oyuncularımıza Fakat yine maalesef oyuncularımızın reaksiyonu ve sahaya dönüşü iyi olmadı e, oyunun kontrolü yine Samsun Spor'daydı, ikinci yarıda. 80'den sonra herhalde Samsun Spor takımı atık bu oyunu aldık, kazandık düşüncesine girdikten sonra Bursa Spor takımı olarak birazcık oyuna ortak olduk. 80'den sonra bir gol attık. O ara bir iki tane de net pozisyon, net fırsat yakaladık. Fakat sonuçlandıramadık. 90 artı 4'te ise rakibimiz bir gol de attık. Maçı 4-1 kazandı. Bizim takımımızın pozisyonu ne olursa olsun yani bu şekilde oynamaya hakkımız yok. Bizi sevenleri, bizim taraftarımızı, bizi izleyenleri üzmeye hakkımız yok. Bundan tamamen sorumlu olan biz ve oyuncularız. Bugün maalesef burada istediğimiz oyunu oynayamadığımız için tüm taraftarımızdan ve camiamızdan özür diliyoruz. Bundan sonra önümüzde tabii İstanbulspor maçı var. Onun hazırlıklarını yapacağız. Ve tabii ki bu maçtan çok önemli dersler çıkarmamız gerekecek. Çünkü gerçekten ilk defa 30 haftada istemediğimiz bir oyun ortaya koyduk ve en kötü oyunumuzu ortaya koyduk. Samsun Spor takımına da bundan sonraki maçlarında başarı alıyorum. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yok. Sağ ol. Tamam, Sağ, Sağ olun. olun. İyi yayınlar.